Gece yarısı. Yarısı derken saat on bire geliyor. Ben ne yapıyorum? Poğaça. Peynirli poğaça. Pişti bunlar galiba. Şunları bir soğutayım. Bir şey yapayım. <laughs> Ne yapacaksam. Resmen sınanıyorum bugün. Çok güzel diyet vlogları oluyor. Ne demezsiniz? Poğaçalı, krepli. Ay, halledeyim şunları da yatayım artık. <laughs> Herkese günaydın. Orucun üçüncü gününden ve bugün günlerden pazartesi. Evet, yeni bir hafta. Umarım çok güzel, güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Başlayalım bakalım. Sabah gördünüz, hiç öyle fazla gitmemiş. Ama artık öyle olacak. Bazen gitmeyecek. Bazen vücut yine ödem biriktirecek. Bazen artacak. Fakat onlara dediğim gibi dün hiç takılmıyoruz. Hiç umurunuzda olmasın. Siz onu yani fiziksel olarak hissedeceksiniz zaten zayıfladığınızı. O kiloya bakmayacaksınız. Evet, çok az gitmiş ama yüz gram gitse her gün ona da razıyım. <laughs> Yani hiç gitmemesinden ve daha da üstüne kat kat ekleyip yani çoğalmasından kiloların ona da razıyım. Mutlu oldum. Gerçekten yine de gitmiş bayağı. Nereden baksanız gitmiş. Ve kendimi nasıl hissediyorum? Susamış, susamış, susamış. Yani <laughs> su, su, su. Olmazsa olmazım zaten hayatta da şimdi iki katı. O kadar çok e, susuyorum ki. Tabii açlığımı da onunla bastırmak istediğim için. Ama üçüncü günde neyi fark ettim? Açlık diye bir şey yok. Yani aç değilim ben aslında. O benim e, gözümün gördüğü, işte gözümün doymadığı falan. Yani aç değilim. Eskiden de acıkınca bir bardak su içseymişim belki aç olmadığım farkına varacakmışım. Şimdi yediğin gıdalar da çok önemli. Demiştim ya dün. O işte ne yiyorsan seni tok tutabilirse, acıktırmıyorsa. Ya şekeri zaten hayatınızdan düşünün, bir şekeri çıkarın. Zaten zayıflayacaksınız. Yani bu kadar allandıra ballandıra anlatmaya gerek yok bu oruç sistemini ya da aralıklı orucu. Zaten siz onları yaparsanız, ne yaparsanız yapın zayıflayacaksınız. Ben o kafadayım. Şimdi gidiyorlar anlatıyorlar öyleymiş de böyleymiş de ama bazı vücutlar yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Bunu uygulayın. <laughs> Yani zayıflamamanız mümkün değil. Yani ben zayıfladıysam bu hayatta bunu yaparak yani zayıflayamayacak hiç kimse yoktur. Gerçekten. Ben yani hayatta bunu yapabileceğime inanan bir insan değildim.
Çünkü her yöntemi deneyerek ve bilinçsiz bir şekilde deneyerek, işte gördüğünüz gibi ay iki günde iki kilo gitti falan, ay sonra gitmiyor diye bırakıp, yani her şeyi denemişimdir gerçekten. Hmm, Karatay diyeti, o da çok başarılı. O da zaten aynı aralıklı oruç gibi değil mi? İki öğün tavsiye ediyor. Yani Dukan, ketojenik, oydu buydu. Ben yaptıysam yani bu yeryüzünde yapamayacak hiç kimse yoktur. Bu kadar iddialı konuşuyorum ya. <laughs> Ve günümüze nasıl başlıyoruz? Gördüğünüz gibi giyinmiş bir şekilde. Pijama falan yok ama bu kez şöyle göstereyim. Nasıl göstereceğim? Kot pantolonumu girdim. Şöyle. Bakın benim zaten basen göbek bölgesi sorunlu olan. Durun şöyle bırakayım da. Sorunlu bölgelerim oraları. Ha, şöyle. Ben şuralara yığıyorum kiloyu. Alt bacak zayıf bende. Ya normalde bütün vücuduma. Yani her yerim şişiyor benim komple. İnsan var. Misal alt, alt beden daha biriktirir işte. Ya da üst bedene. Benim böyle komple bedene <laughs> birikiyor bütün yağlar. Surattan başlıyoruz önce tepsi gibi olup. Oh, neyse. Uyandık. Suyumuzu içtik. Kahvemizi içiyoruz ve gideceğim. Arkadaşımın eşi işten çıkarılmış. İşsizlik parasına başvuracak. Oraya gideceğim. Tercüme eder misin, gel, gider misin onunla falan dedi. Canım istemedi ama gideyim. Ne yapayım? Bir yardımcı olayım. Halledemeyecekler yoksa. Oraya bir gideceğim. Onları bekliyorum. Saat sekize geliyor. İşte okurum ne zaman açarsa. Bakmadım da internette ama sekiz gibi falan çıkarız dediler. Hadi dedim yakın kasabaya bana da gezmek olsun değil mi? Zaman geçsin. Erken kalktım şimdi, eşim gitti. Arkasından yaptım. Ama uyumadım. Böyle bir dönendim sağ sol. Dedim kalk Zeynep kalk, bir şeyler yap. Burada bulaşıklarım vardı. Onları koydum. Ya sabah sabah bulaşık biriktiriyorum. Olabilir mi böyle bir şey? Olmasın. <laughs> Bıktım. Makinem de küçük ya. Her birini yıkayamıyorum. Neyse. Gideyim. Zamanım geldi. Ve oradan dönüşte çiftliğin yanından geçeceğiz. Umarım zamanımız olur. Çünkü sonra kadın işe gitmesi gerekiyor. O götürecek bizi arabayla. Süt almak istiyorum. Süt, evde yoğurdumu kendim yapabilmek istiyorum.
Kendim yapayım. Değil mi? Doğal. Birazcık da katkıda bulunalım. Yani zayıflayacağız da paketli gıdalardan uzak durmaya özen gösteriyorum. Fakat ne kadar uzak durabilirsin, duramazsın işte. Farkındayım. Yani mümkün değil. Fakat işte elimden geleni yapacağım. Şekeri kestim. Komple şeker yemiyorum. Yoğurdu alıyorsun. Bakkaldan bakıyorsun. İşte sıfır nokta yedi şeker yazıyor. Ne işi var şekerin şimdi yoğurtta? Baktım baktım ama mecbur yiyorum onu şu an. Kendi yoğurdumu kendim yapacağım. Sonra görüşürüz. Ve ben Bulgar marketine geldim. Bakar mısınız bizim Bulgar peynirlerimiz çok meşhurdur.
Мартиниците снимай.
Ve burada ne gördüm? Evet, bizde bir Mart, bilmiyorum biliyor musunuz? Yani malcılardan, göçmenlerden duymuş olabilirsiniz. Martinçka takıyoruz biz, Martinçka. Yani baba Mart'a geliyor. Bir sürü Martinçka getirmişim, buradan alacağım. Ay görünce bir tuhaf oldum. <laughs> Ne güzeller. Takalım. Sonra onları taktıktan sonra leylek görmemiz gerekiyor ki işte çiçek açmış bir ağaca onu asacağız.
Кои са за мъжки, кои са мъже?
Dilek tutup. Ama hangisini alacağım bilemedim. Arkadaşım da bilemiyor. <laughs> Hepsi çok güzel. От кое ще вземеш, Ренка?
Те такива вземахме на Николчето, какво да взема нещо да е мекичко.
Vallahi o da bilemiyor. Ben de bilemiyorum. Hangisinden alsak acaba? Şu güzel duruyor. Para gibi.
Кои са мъжки според тебе? Такива са ман мъжките.
E, olabilir. Evet. Това е вика мъжко. Hadi bakalım. Şöyle marketimi de göstereyim. Salamları, sosisleri. Şimdi bançka alacağım. Bançka, börek. İşte sınıyorlar beni. Ablam dedi gidersen Bulgar marketine bançka al. Lütenitsalarımız. Hmm. Lütenitsalarımız gibi güzel bir şey yoktur. Şimdi hangisinden alacağım? Şundan alayım çünkü oğlum iri, iri parçacıklı sevmiyor. Şundan alayım iki tane ben. Ekmeğini sürüp sürüp üzerine peynir. Evet, süt almaya geldik sonunda. Arkadaşım alacak. <laughs> Ben video çekeyim diye. Ay ineklere bakar mısınız? Ay güzelim. Video çekmek yasak mıdır acaba? Ay ay yemek yiyorlar. Ay çok güzel bunlar. Günaydın. Günaydın. Bunlar da benim gibi aç aç. <laughs> Şöyle. Ya fazla gösterecek de bir şey yok da. Bir çiftlik. Какво, Ренка? Как не ще има? Olmuyor diyor bana şimdi. Bakın. Ay tuba uçtu. Çok rüzgar var. Dur.
Ние парите ми връщани са оттръгват.
Zwei Euro.
Две евро съм пуснала.
Ya. Zwei Euro. Milch.
Коя натискаш нещо?
Ай, тръгнали.
Милш?
Милче.
Милш. Evet. Ha, neyi bastırdın da olmuyor diyorum kadına. Olmuyormuş. Hadi bakalım sütümüzü de alalım. Evime bir gideyim. Daha aldıklarımı yapacağım işte, ayıracağım. Börek aldım annemle ablama. Onları götüreceğim. Eve geldim. Hallettik arkadaşımın işlerini. <laughs> Börekle boza. Yani bançka ile boza. Bilen bilir. Anneme de aldım. Ablama dönere götürdüm. Çalışıyorlar bugün. Ay yoruldum. Dedim şunu da eve girmeden hemen kapının iç tarafına bıraktım alışverişimi. Anneme de götüreyim yesin sıcak sıcak da. Neyse çoğu işimizi hallettik. İyi yaptık. Arkadaşımın da arabası olduğu için oraya gidelim, süt alalım, onu yapalım. Markettir falan. O da işini halletti, ben de. Hadi evde görüşürüz. Ay, evime gelebildim. Güzel evim. Allah'ım sıcacık, ah nasıl soğuk. Kızım. Ay yavrum. Sen özledin beni yavrum. Özledin beni. Tamam tamam. Tamam güzelim. Ha, tamam ağlama. Ağlama, dur bir torbam daha var dışarıda. Dur onu da alayım, gel. Gel birlikte alalım. Sütlerimizi alalım. Evet. Ne oldu kuzum? <laughs> O iş. Kız iki saat yoktun. Dur. Dur torbamızı alalım kızım. Ay. Torbaları da tek tek taşıyor. <laughs> Teker teker. Ne almış annesi süt? Süt almış, yoğurt yapacak. Nasıl mutlu geldim diye. Ay çok fazla bağlı bana. Ne yapacağız bilmiyorum. Tamam kuzum, tamam. Hadi içeri girelim. Hadi. Evet. Ay nasıl mutlu oldum. Sütleri alabildim diye. Şöyle. Bu yarım dolmadı. Kaç litre aldım hiç bilmiyorum. Ama yoğurt yapacağım. Fakat o yoğurdu bulamadım. Yani dur şimdi ışık da güzel değil. Dur bakayım. Şöyle. Hı. Yoğurdu bulamadım. O neydi o? Ay yoğurt neydi ya? O yoğurdun ne, ne yoğurduydu daha doğrusu? Manda. Ama ne bileyim öyle bir şey. Onları bulamadım. Mayonez. Bulgar mayonezi çok güzel oluyor. Yani lezzeti bir başka. Bu Alman şeylerine benzemiyor. İki tane ondan aldım. Lütenitsa göstermiştim. Lütenitsamızı da aldık. Şu Bulgar yoğurdundan aldım. Fakat biraz cıvık gibi göründü gözüme.
Tavuk otu, çubritsa. Ev, evde kurutulmuş gibi değil. Yani kokusu falan değil. Satın alma tabii ki. Fakat hiç yoktu, ne yapayım? Aldım. Bu da karbonat. Soda bikarbonat. Onları da bir tek Bulgar marketinde bulabildiğim için karabiber aldım. Ve gelelim martinçikalarıma. Bunu kendime aldım. Çocuk gibiyim ya ben. Bunları artık kızıma vereceğim. Arkadaşlarım o seviyor her yıl böyle bileklerine koysunlar. Bu da bileklik şekli. Şu öyle. Bu ablamın yeğenlerime, ablamın çocuklarına, ablama, kendime koyacağız o martinçikaları. Ve leylekleri gözetleyeceğiz. Burada var, burada çok böyle doğa içinde olduğumuz için tarlalar falan. Böyle arabayla giderken tarlalarda böyle sürüyle leylek görürüz. Kırmızı biber. İyi oldu. Bunu zaten ya Bulgar marketinden ya Türk marketinden. Yani beni takip eden bilir. <laughs> Kırmızı biber almaya gidiyorum bir tek. Sonra ne aldım? Ha, cips aldım. Böyle kendimi sınıyorum. Yani ben yemiyorum diye millet de mi yemesin, değil mi? Olmaz öyle şey. Fakat bir şeyin farkına vardım. Bugün üçüncü gün. Dört paket ekmeğimiz vardı. Şu an üç var. Eğer ben diyette olmayıp yeseydim ya bugünü bile gelemezdik yani o ekmekle. Bırakın üç paket kalmasını. Aile bütçesine çok büyük katkıda bulunuyorum şu anda. <laughs> Eşime diyorum emaye tencere istiyorum. Amazon'da baktım. Tek bir tane istiyorum. Yani böyle set halinde değil de yoğurdumu onda yapayım. Hadi şimdi boş ver, para harcama falan. Olan tencereyle yap dedi. Tamam dedim ya, olan tencereyle de yaparım. Yani ille de almam gerekmiyor ama öyle istedi canım. Şimdi bak bütçeden kesince yemeyince tencereyi alabilirim. Ben birazdan oturup onu sipariş vereyim. Köfte aldım. Dana köfte hazır. Onu atacağım buzluğa. Böyle misafir gelince. Peynir. Bulgaristan peyniri. Bu koyun peyniri. Ben çok severim. Çok severim. Zamanı geldiğinde yiyeceğim. Bu da tavuk sosisleri. Böyle. Sonra ne aldım? Daha var. Ay. Ama burada bira var. Eşime bira falan aldım. E, tütün aldım. Sigara için. Şu yoğurdu da alayım dedim. üç nokta sekiz yağ oranı. Bu biraz daha koyu gibi geldi bana. Belki bundan yaparım mayalanmayı. Daha güzel kaliteli ya. Belki olur diye. Neyse, manda yoğurdunu bulamadık. Ay susamışım suyu görünce önümde.
Bir yere gitmek ama bu diyette zor, biliyor musunuz? Gittim iki saat. Önce bir kurumda tuvalet vardı. Allah'tan oraya gittim. Yani söylemesi ayıp, çişim geliyor. Yani hep çişim geliyor. <laughs> Çiş edecek yer bulmak zor oluyor. O yüzden evden uzaklaşmamak gerek. Ben bunları bir toparlayayım. Sütümü bilemedim. Saat kaç oldu ki? Vallahi saat on ikiye geliyor. Yemek bir şey yapmam gerek. Gerekirse yarın yaparım yoğurdumu. Bakarım neyi nasıl yapacağıma. Şunları toparlayayım, bir dinleneyim. Bir suyumu, kahvemi içeyim. Artık yemek saatinde buluşuruz. Yani daha fazla çekebilirim de uzatmayayım. Her gün çekiyorum zaten. Her gün video koyduğum için çok uzatmak istemiyorum. Hadi bakalım. Öğleden sonra görüşürüz. Evet, yoğurdumu mayaladım, bıraktım. <laughs> Burada duracak şimdi yirmi dört saat. Burada da kalan poğaçalar böyle gözümün önünde. Saat ikiye geliyor. Eşim gelir birazdan. Tavuk çorbası yapayım dedim. Haşlıyorum şimdi butları. Burada kalan süt. Onu da kullanırız zaten. Böyle. Peynir de yapmak isterdim de çok daha fazla süt almam gerekiyor yani. Bu kadarcık sütle olmaz. Zaten çok az bir şey çıkıyor. Böyle bir beş on litre alırsam peynir yapacağım. Su şişelerime bakar mısınız? Ben soğuk su içiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz nasıl su içiyorsunuz. Fakat ben öyle e, oda ısısında falan suları içemiyorum. Yani yıllardır öyle. Hep soğuk. <laughs> Oraya hazırladım. Ve burada şeker patlatıyorum. Ne yapayım? Birazcık toparladım, düzenledim. Hiç fazla bir şey yapmadım. Bu da burada dursun. Ay umarım olur. Ne kadar çok istiyorum tutmasını. İnşallah güzel bir yoğurt yapabilirim yani. Ziyan etmeyeyim sütü. Hadi bakalım, ikiye geliyor da ben ne yiyeceğim, ne zaman yiyeceğim bilmiyorum şu anda. Bakacağız. Evet, benim bugünkü porsiyonum hazır. Sütlü tavuk çorbası. Bulgaristan usulü. Dünden patates salatam vardı. Burada da çorba yaptım. Tavuktan biraz haşlanmış tavuk eti ve tavuk, neydi bu? Kalp. Kalpler. <laughs> Tavuk kalpleri. Bugün de böyle olsun. Bakalım nasıl olacak? Vallahi saat on dört buçuk. Hadi bakalım, bugün biraz daha erken yapayım. Gece açlık aralığım daha çok olsun. Hadi bana afiyet olsun.
Evet, ben köpeği gezdirdim. Ablamın bahçesine geldim. Ve bugünü de böylelikle kapatmış oldum. Üç gibi öğünümü yedim. Bugün de bitti. <laughs> Yani benim için bitti. Güzel başladım güne. Böyle hareketli, güzel, enerjik bir gündü. Gerçekten. Aç olunca insan yan gelip yatası gelmiyor. Yani hep içinden ya daha bir dinç, daha bir enerjik hissediyorsun kendini. Fakat evden çıkarken şey gördüm, haberleri böyle ama fazla izleyemedim. Emin olmamakla birlikte Kahramanmaraş'ta beş büyüklüğünde, beş nokta kaç bilmiyorum büyüklüğünde bir deprem oluşmuş yine. Ay ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani herkese tekrardan çok geçmiş olsun. yirmi altı bina yıkılmış diye okudum. Bir baba kız galiba enkazda kalmış. Eşya almak için mi girmişler, ne yapmışlar? Allah yardımcıları olsun. Bir sürü insan varmış enkazın etrafında. Umarım kurtarabilirler. Yani diyecek hiçbir şey yok. Çok daha güzel günlere uyansak keşke. Keşke. Ama olmuyor işte. Her zaman her istediğimiz olmuyor. Rabbim bu soğuk havalarda kimseyi aç da açıkta bırakmasın. Çok geçmiş olsun tekrardan. Yarın görüşebilmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.